Sevgili 3. sınıfları merhabalar. Eldeli toplama. Gelin beraber çalışalım. Bakalım eldeli toplama nasıl yapılıyor? Toplamaya nereden başlıyoruz? Birler basamağından. 4 ile 3'ü topluyorsun 7. Elde var mı? Yok. Ne zaman elde olacak? 10 ve 10'dan büyük olunca elde olacak. Buraya dikkat et. 2 ve 9. 9'un üstüne 2 tane eklediğin zaman 11 oluyor. İşte 11'in 1'i elde var 1 diyoruz ve o 1'i bu tepeye yazıyoruz. Sonra 1 ile 3'ü topluyoruz 4. Bir daha diyoruz ve burayı 5 yapıp cevabımız 517'dir diyoruz. İşi bitiriyoruz. Gelelim buna. 6 ile 4'ü toplarsam 6 üstüne 4 tane sayıyorsun. 7, 8, 9, 10. 10'un 0'ı elde hemen buraya yazılıyor. 8 ile 1'i topluyorsun. 9. 2 daha 11. Yine elde var. 11'in 1'i diyorsun. Diğer 1'i buraya yazıyorsun. 1 ile 2'yi topluyorsun. 3. 1 daha 4 diyorsun ve bu soruyu da bitiriyorsun. Yine başlıyoruz. 7 ile 6'yı toplarsam ne olur ne olur ne olur? 7'nin üstüne 6 tane sayarsam 13. 13'ün 3'ünü buraya yazıyorsun öğrencim. Hı? Tamam mıyız? Tamam, elde var 1. Bunu da buraya koyduk. 8 ile 1'i toplarsam 9. 9'a 7 eklersem ne olur? 9, 7 daha 16. 16'nın 6'sını buraya yazıyorsun. Yine elde 1'i buraya yazıyorsun. 1 ile 4'ü topluyorsun 5. 2 daha 7 diyorsun ve bu soruyu da çözmüş oluyorsun. Neymiş mantık? 10 ve 10'dan büyük olursa elde olur. Küçük olursa elde olmaz. Bak bunda olmadı mesela. 4 ile 3'ü topladın hemen 7 yazdın. Değil mi? Burada elde olmaz. Ne zaman elde oluyor? 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 20, 20, 30 değil mi? 10 ve 10'dan büyük olunca elden oluyor. 6 ile 4'ü topla dedik. 10. 10'un 0'ı. Eldeyi hemen buraya yazıp bunları topluyorsun. Mantık bu kadar basit. Hadi bakalım. Hepinize başarılar.